Her hafta büyük bir heyecana sahne olan ve Zuhal Topal'ın sunduğu Yemekteyiz programı, bu hafta yeni bölümleriyle izleyici karşısına çıkıyor. Mutfaktaki yeteneklerini sergileyen yarışmacıların yer aldığı yarışmada haftanın birincisi merak ediliyor. Peki, Yemekteyiz'i kim kazandı, haftanın birincisi kim oldu? Hafta içi her gün T V sekiz ekranlarında yayınlanan Zuhal Topal'la Yemekteyiz programında haftanın finali heyecanı yaşanıyor. Hafta içi her gün Zuhal Topal'ın sunumuyla yayınlanan programda bir isim on beş bin T L'yi alıyor. Peki, Zuhal Topal'la Yemekteyiz'de kim kazandı? on üç Mayıs bugün Zuhal Topal'la Yemekteyiz'de haftanın birincisi kim? İşte tüm merak edilenler. Zuhal Topal'la Yemekteyiz kim kazandı? Yemekteyiz'i kazanan yarışmacı otuz beş puan ile Derya Hanım oldu. Zuhal Topal'la Yemekteyiz hakkında. Zuhal Topal'la Yemekteyiz T V sekiz ekranlarından haftanın beş günü, beş ayrı yarışmacımızın evine konuk oluyoruz. Onlar yemek yaparken, Zuhal Topal da yemeğin tadına, tuzuna, biberine, yarışmacımızın misafirperverliğine kadar her şeye puan veriyor. Ve bu puanlar her cuma, haftanın finalinde büyük önem kazanıyor. Finalde en çok puanı toplayan büyük ödül olan on beş bin T L'yi kazanıyor. Sen de düşüncelerini paylaş.